Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, bereketli, huzurlu, güzel bir Ramazan-ı Şerif dileğimle sizlere kanalımda merhaba diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir örgümle geldim. E, yeleklerinizde kullanabileceğiniz harika bir modelden bahsedeceğim sizlere. Ve e, ipimiz arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz üzere, tabii ki yeleklerde bu ipleri kullanıyoruz. Angora Gold. Şöyle göstereyim. Simlisi olan, tekrar bu da böyle. Ben sizlere e, bundan göstereceğim. Bu renk ipten göstermek istiyorum. Evet, modelimiz için hanımlar bu şekilde yedi no tığım var. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Hemen e, bu ipimle başlamak istiyorum. E, zincir üzerine e, yapılacak bir model. Zincirlerimi çekip geliyorum arkadaşlar. Evet, zincirimi çektim. on üç ve katlarında zincir çekebilirsiniz. Şal yapacaksanız arkadaşlar. Eğer e, yelek yapacaksanız tabi zincir üzerine de yapabilirsiniz yeleği. E, yelek yapacaksanız e, lastik üzerine de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Şimdi on üç ve katlarında zincirimi çektim. Hemen şuraya parmağımı koyup buraya e, kenar zincirimi ekliyorum. iki, üç ve dört tane yapsam yeterli. Burada kenar zincirimi ekledikten sonra tığımın başına ipimi aldım. Buraya hemen trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptım ben. Siz e, dilediğiniz ikili trabzan da yapabilirsiniz bu modeli. Evet, bu şekilde altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, altı tane trabzanımı yaptım. Burada üç tane zincir çekiyorum. iki, üç tane zincir çekip burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, dördüncü zincirimin hemen içine bir batım yaptım. Tekrar buraya bir tane daha batıyorum sık iğne olarak. Şöyle tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüden başlıyorum. Tekrar ara modelimi yapacağım. Trabzanlarımı yapıyorum. altı tane trabzan yapıyorum. Tekrar buraya arkadaşlar. Her bir zincirin üzerine gelecek şekilde altı tane trabzan yapalım.
Bunu modellerinize ayarlayabilmek için aradaki ara trabzanlarınızı beşe de indirebilirsiniz, yediye çıkarabilirsiniz. Aradaki trabzanlarınızı. iki örnek arası trabzan, iki, dört, altı. Evet, tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine bir, iki, üç ve dördüncü trabzan zincirimin içine pardon hemen bir tane sık iğne, tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burada tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine bir, iki, üç ve dördüncü zincirimin içine şöyle zincirleri burada düzgün saymamız gerekiyor. Bura değil arkadaşlar. bir, iki, üç ve dördüncü zincirin içine tekrar trabzanlarımı yapıyorum. Ara trabzanlarımı altı tane ara trabzan yapıyorum. Her bir zincirimin tepesine batım yaparak. Evet, tekrar üç tane zincir, yani modelin kurulumu bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç ve dördüncü zincirimin içine bir tane sık iğne ile batım yaptım. Tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç ve dört, pardon üç zincir, dört tane zincir atlıyoruz. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü zincirimin içine yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu kenara denk geliyor arkadaşlar. Kenardaki trabzanlarının mesafesini siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine altı tane trabzanımı yapıyorum. Evet, üç tane model koydum size göstermek için yeterli gelecektir arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekip geriye dönüyorum. Burada bu görmüş olduğunuz kenardaki trabzan üstüne değil diğer kısma trabzanlarımı yapıyorum. Eğer ki bu kısma batarsam burada ilmek artırmış ol, olacağım. yedi tane trabzan yeri çıkacak arkadaşlar. Bu kısma batmamakla altı tane yine kenar trabzanı yapıyoruz. Evet, bu şekilde zincirimizle birlikte iki, dört ve altı tane trabzan yaptık. Şimdi ise burada üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip bu görmüş olduğunuz yere arkadaşlar fıstık yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. İpinizin kalınlığına, inceliğine göre bu ilmekleri toplayabilirsiniz. altı tane yaptım arkadaşlar ben. Şimdi şöyle tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıp tekrar aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Yine fıstığı yapıyoruz arkadaşlar aradaki. bir, iki, üç, dört yaptım ve bu şekilde topladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Tekrar bu şekilde ilk bir, iki, evet üç tane zincirimi çektim. Yine aradaki fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar üç tane zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. altı tane arkadaşlar. Burada beş tane trabzan yaptık. Hemen çekmiş olduğumuz zincirin tepesine de bir tane batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Burada çekmiş olduğumuz zincire battık. Burada bu kısmı atlayıp diğer yere batıp zincirimizle birlikte altı tane trabzan yapıyoruz.
Evet, kenarı yaptık. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Burada hemen şu kısma bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir çekmeden şöyle göstereyim. Pardon, burayı tekrar bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar buraya. Bu şekilde yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektik. Aradaki modelimizi örüyoruz. Trabzanlarımızı. altı tane trabzan örüyoruz. Evet, bu şekilde ara trabzanımızı örüyoruz. Tekrar üç tane zincir ve bu aradaki fıstığın bu kısımdaki zincirin içine, etrafına, yani içine değil, bir tane zincir çektim, diğer tarafına sık iğne ile geçtim. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim ve diğer yere atladım. Buradaki aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Burayı dediğim üzere ikili de yapabilirsiniz. Üçlü benimki gibi de yapabilirsiniz. Üçlü yaparsanız örgünüz biraz daha çabuk biter arkadaşlar. Üçte çekmeli yaparsanız veya ikide de yapabilirsiniz. Tekrar üç tane zincirimi çekiyorum ve kenardaki zincirimin hemen etrafına bir tane batım yaptım. Sık iğne ile tekrar bir tane zincir çektim. Diğer kısma sık iğne ile battım. bir, iki, üç tane zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. altı tane kenar trabzanı yapalım. Videolarımı durdurarak yapıyorum çünkü fazla süresi olsun istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Yine kenardaki zincirimizin içine de batmayı ihmal etmeyelim. bir, iki, üç tane zincir. Burayı elinize göre çekebilirsiniz. Ve tekrar kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenardaki deliğe batmıyorum. Hemen diğerkine batıyorum. Zincirim ile birlikte altı tane trabzan yapıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Yani ikinci modelimize geçiyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıp hemen buradaki bir önceki sırada bir zincir araya batıp bu şekilde fıstıklarımızı topluyoruz. Dediğim üzere ipinizin kalınlığına, inceliğine göre fıstıkları toplayın arkadaşlar. üç tane zincirimi çektim. Yine aradaki ara trabzanımı yapıyorum. altı tane trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar bu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine fıstıklarımızı yapıyoruz. Bir zincir çekmiştik bir önceki sırada. Hemen o kısımdan fıstıklarımızı topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar topluyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine ara trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, tekrar üçüncü fıstığı da yaptım. Burada yine kenar trabzanlarımızı örüp geriye dönüyoruz arkadaşlar. Kenar trabzanlarımızı yapalım. Kenar zincirlerimi çekiyorum. üç tane ve geriye dönüyorum. Şimdi arkadaşlar modelimizi tekrar ediyoruz. Yani modelimizin tamamı bu. Gerçekten çok kolay. Kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir model. Kesimleri de çok kolay olacaktır. Yelek yaparsanız, tabi etol şal yaparsanız aynı bu şekilde devam edebilirsiniz. Burada yine üç tane zincirimizi çekiyoruz. Buraya sık iğne ile batıp bir tane zincir diğer yere atlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz. Diğer ara kısımdaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Modelin hemen hemen tamamı dediğim gibi bu. Ben e, modelimi e, birkaç sıra ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç sıra bu şekilde ilerledim. Modelimiz bu şekilde oldu. Gerçekten çok kolay bir yelek modeli, şal modeli olarak da kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.